Çalçene gündeme bir kez daha hoş geldiniz. Transfer döneminin bitmesine saatler kala hareketlilik hali devam ediyor. Bugün senin için Galatasaray'ın transfer gündemini meşgul eden genç bir ismi e, Mario Stroeykens'ı biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Anderlecht'in yirmi yaşındaki Belçikalı yeteneği sarı kırmızılıların radarında tam bir on numara olarak lanse ediliyor ve hakkında oldukça ilgi çekici bilgiler var elimizde. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Stroeykens gerçekten de yani son dönemin dikkat çeken genç yeteneklerinden biri kesinlikle. Anderlecht gibi önemli bir e, futbolcu fabrikasının altyapısından çıkması bile başlı başına bir referans bence.
iki bin yirmi birden beri A takım seviyesinde, yani düzenli oynamaya başladı sayılır ve potansiyelini yavaş yavaş sergiliyor. Şey konusu var bir de, özellikle Dries Mertens'e benzetilmesi. Bu sadece pozisyonel bir benzerlik mi acaba yoksa oyun tarzında da belirgin ortak noktalar var mı sence?
Güzel bir nokta o. Mertens benzetmesi hani sadece mevkiyle sınırlı değil aslında. Stroeykens de tıpkı Mertens gibi topla dribling yeteneği yüksek, e, dar alanda etkili olabilen, oyun zekasıyla öne çıkan bir profil çiziyor.
Hı hı.
Ofensif orta saha ana mevkisi olsa da oyun kurucu rolünü üstlenebiliyor. Hatta şey zaman zaman kanatlarda da görev alabiliyor. Bu çok yönlülük zaten modern futbolda çok aranan bir özellik. Bir de Anderlecht formasıyla yüz kırk bir maçta on altı gol, on beş asistlik katkısı da var. Yani azımsanacak bir istatistik değil bu genç yaşta. Gelişime çok açık olduğunu gösteriyor bence.
Peki Galatasaray bu transferi bitirebilir mi sence? Sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor ama Anderlecht'in satışa sıcak baktığı yönünde haberler dolaşıyor. Ancak işin içinde başka talipler de var sanırım. Bu da durumu biraz e, karmaşıklaştırıyor değil mi?
Aynen öyle. Yani transfer piyasası oldukça rekabetçi. Özellikle de Stroeykens gibi potansiyeli yüksek genç oyuncular için. Portekiz'den Braga'nın çok ciddi olduğu ve masaya e, altı milyon euroyu aşan bir teklif koyduğu konuşuluyor.
altı milyon euro.
Evet, bu bile önemli bir rakam ama Anderlecht'in beklentisi daha da yüksek. Kulislerde konuşulan rakamlar şey on ila on iki milyon euro bandında geziyor.
Oo.
Bu da Belçika kulübünün oyuncusuna ne kadar güvendiğini ve onu yani ucuza bırakmayacağını gösteriyor.
on on iki milyon euro, evet, ciddi bir rakam gerçekten. Braga dışında başka hangi kulüpler devrede peki? Bilgi var mı o konuda?
Var var. Hollanda devi P S V Eindhoven ve Alman futbolunun yükselen değeri Leipzig gibi kulüplerinde Stroeykens'i uzun süredir takip ettiği biliniyor.
Leipzig, P S V, ciddi rakipler.
Kesinlikle bu seviyedeki kulüplerin ilgisi hem oyuncunun kalitesini bir nevi teyit ediyor hem de Galatasaray'ın işini zorlaştırıyor tabii ki. Tam bir transfer satrancı yaşanıyor diyebiliriz yani. İşte burada devreye çok ilginç bir faktör giriyor gibi.
Dries Mertens, yani Galatasaray'da üç yılda üç şampiyonluk yaşamış, taraftarın sevgilisi olmuş bir isim. Mertens'in bu transfer için e, vatandaşı hakkında olumlu referanslar verdiği, hatta bizzat Anderlecht'le temasa geçip ikna sürecine dahil olduğu iddiaları var. Bu ne kadar etkili olabilir sence? Bak bu gerçekten de transferin seyrini değiştirebilecek bir, nasıl diyeyim, joker kart olabilir Galatasaray için. Mertens gibi hem Belçika futbolunu yakından tanıyan hem de Galatasaray'daki atmosferi, projeyi birinci ağızdan anlatabilecek bir figürün devrede olması yani büyük avantaj.
Çok büyük avantaj.
Oyuncunun ikna sürecinde özellikle P S V ve Leipzig gibi güçlü rakipler varken Mertens faktörü psikolojik üstünlüğü Galatasaray'a geçirebilir. Yönetime ve teknik ekibe verdiği olumlu referanslar da kulübün kararlılığını pekiştirmiştir muhtemelen. Ama tabii ki son sözü rakamlar ve kulüplerin anlaşması söyleyecek yani.
Yani Mertens faktörü önemli bir koz ama tek başına yeterli olmayabilir diyorsun. Anladım. Yine de Stroeykens'in profili, çok yönlülüğü ve potansiyeli Galatasaray için gerçekten heyecan verici bir hedef olduğunu gösteriyor. Genç, dinamik ve skor katkısı yapabilen bir on numara arayışında önemli bir aday.
Kesinlikle eğer yani bu transfer gerçekleşirse hem bugüne hem de geleceğe yönelik önemli bir yatırım olur Galatasaray adına. Orta sahada enteresan bir dinamizm yaratabilir ama dediğim gibi transferin son saatleri, son günleri her zaman sürprizlere gebedir. Bekleyip görmek lazım.
Oldukça hareketli geçeceğe benziyor. Bu arada bu transfer gerçekleşse de gerçekleşmese de sence Galatasaray'ın bu tip genç ve potansiyelli oyunculara yönelmesi kulübün uzun vadeli transfer stratejisi hakkında bize ne anlatıyor? Belki de üzerine biraz düşünmeye değer bir konu bu da. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip ederek bize destek olmayı da unutmayın tabii ki. İyi akşamlar.